Kuşlar aleminde yine bir tuhaf olaya şahitlik ediyoruz. Anne karga kendi yavruları için yiyecek arayışına çıkmış. Başıboş gördüğü atmaca yuvasına girip oradan kaptığı bir yavruyu yuvasına götürmesi bekleniyor. Fakat yavruların aç bir şekilde ona ağzını açması annelik içgüdüsünü tetikliyor. Az önce yemeğe geldiği yavruları beslemeye başlıyor. Bir gün sonra aynı yuvaya tekrar geliyor. Yavruları o kadar benimsemiş ki hayatını tehlikeye atarak anne atmacayı yuvadan dışarı atmaya çalışıyor. Bu izlediklerim karşısında ben bir yorum yapamıyorum. Yorumu sizlere bırakıyorum. Burada izlediğim şey gerçekten annelik içgüdüsü mü yoksa oradaki yavruları yeme isteği mi? Onu ben bir türlü çözemedim.